Zamanın birinde Taksim'den kaptırmışız. Böyle Ortaköy'e doğru yürüyoruz. Taksim'in o güzel zamanları. Birkaç bira, biraz müzik ve fena değiliz hani. Sohbetler şahane. Zihnimizin de böyle kalbimiz gibi henüz yorulmadığı genç, duygu dolu zamanlardayız. Kahkahalarımız sokaklarda yankılanıyor. Kimsenin gülen insanlardan rahatsız olmadığı yollardayız. 5-6 kişilik bir grubuz. Hem yürüyor hem de gülüyoruz ama böyle gözlerimiz yaşarıyor o derece. Grupta bir kız var. Ne zamandır karşılıklı flörtleşiyoruz. Cep telefonumuz yok. Sosyal medyada. O zamanlar. Ne güzel zamanlar. Yapaylık yok. Her cümlenin sonunda böyle birbirimizin gözlerine bakıyoruz. O gülsün diye saçma sapan ne kadar espri varsa yapıyorum. Bir ara Çırağan'ın oralarda bir yerde bir anda biz onunla grupta böyle geride kalıyoruz. İkimiz yan yana. Bunun farkına vardığımız anda aramızda bir suskunluk oluyor. Deminki o konuşan ve susmayan benden eser yok. Bir utanma, bir sıkılganlık geliyor üzerime. Bir yandan içimden söyle hadi diyorum kendime, söyle. Ama o kadar büyülü bir an ki bozulur diye korkuyorum. Bir ara kafamı kaldırdım, böyle gökyüzüne baktım. Sanki yardım istercesine. Yıldızları gördüm tam üstümüzde. Sanki yıldızlar bana konuşma dediler. Ben de konuşmuyorum. Yürüyoruz sadece konuşmadan ama beraber.